Sevgili arkadaşlar tekrar merhabalar. Geldik DADAİZM akımına. DADAİZM akımı kurala karşı kuralsızlık olarak tanımlanabilir. Kurala karşı ne diyeceğiz arkadaşlar? Karşı kuralsızlık akımı olarak söyleyebiliriz. Kuralsızlık. Zaten burada peki bu kurala karşı kuralsızlık anlayışına baktığımız zaman bu akım aslında hangi akımdan sonra ortaya çıkıyor? Biliyorsunuz ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan bir akım. Tabi bu akımdan evvel ne vardı? Fütürizm vardı. Fütürizm akımı aslında beraberinde ne yaptı? Kendisini bu akıma bırakmış oldu. Peki bu akımla ilgili olarak öncelikle neyi bilmemiz lazım? Akımın kuramcısı kim? Roman asıllı arkadaşlar. Roman asıllı sanatçı. İsmini yazalım. Tristan Tzara arkadaşlar. Tzara. Bu akımın nedir? Kuramcısı diyoruz. Peki bu akımın kuramcısı olan Tristan Tzara DADAİZM kelimesini ya da Dada'yı nereden bulmuş? Şimdi biliyorsunuz ki meşhur bir sözlük var. Larousse diye bir sözlük var. Bu Larousse sözlüğünde rastgele seçmiş olduğu bir sayfa, rastgele seçmiş olduğu bir kelime tesadüf olarak hangi kelimeye rast geliyor? Dada'ya rast geliyor. Peki bu kelimenin tanımsal özelliğine baktığımızda nedir? En büyük Dada, Dada'ya karşı Dada olan, yani kurala karşı kuralsız olarak yaklaşan olarak da ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Peki bu akım Birinci Dünya Savaşı sırasında yine Birinci Dünya Savaşı yıllarında ne yapıyor arkadaşlar? Savaşı yıllarında ortaya çıkıyor. Ne zaman ortaya çıkıyormuş arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı yıllarında ortaya çıkıyor. 1922'de ise arkadaşlar yerini neye bırakacak diyeceğiz burada? Sürrealizm akımına ne yapar? Yerini bırakır biçimiyle ne yapalım? Buraya yazalım. O zaman dikkat edelim. Akımın kuramcısı kimmiş? Roman asıllı Tristan Tzara, Larousse sözlüğünden rastgele seçmiş olduğu Dada kelimesiyle ne yapmış bu akımı kurmuş. Peki Birinci Dünya Savaşı yıllarında ortaya çıkan bu akım 1922'de yerini neye bırakmış arkadaşlar? Sürrealizm akımını ne yapıyor? Bırakıyor. Şimdi geldik akımın özelliklerine. Akımın birinci özelliğine geldiğimizde sanatta, edebiyatta her türlü anlayış ve geleneğe ne yapıyorlar? Karşı çıkıyorlar. Yani baktığımız zaman gelenekler, kurallar sanatta ve çeşitli sanatın çeşitli diğer dallarına baktığımızda oradaki bütün geleneğe ne yapıyorlar? Karşı çıkıyorlar. Onlar için en önemli şey nedir? Kuralsızlıktır arkadaşlar. Kuralsızlık ise başlı başına bir kural edinme anlayışı olarak ne yapıyor karşımıza çıkıyor. Tabii kuralsızlık insanların çok sevmeyeceği bir şeydir. Mevcut düzeni de bozacağı gerekçesiyle de zaten çok fazla bir taraftar da nedir? Bulamıyor.
Aklın değeri yoktur onlar için. Aklın önemi yani bir değeri yoktur burada. Bir şeyin doğruluğu ya da nedir varlığına inanmamışlardır bunlar. Birey her şeye kuşkuyla ne yapıyor burada? Yaklaşmış oluyor. Bunlar çeşitli özellikler olarak karşımıza geliyor. Peki devamına baktığımızda sözcükler bilinen anlamlarının dışında nedir? Kullanılmalıdır. Şimdi siz sözcükleri bilinen anlamlarının dışına çıkardığınız zaman da aslında sözcükler nedir? Anlamsal sapmalara nedir? Uğrayabiliyor. Sözcükler yine gelişi güzel yani rastgele ne yapılacak? Seçilecek. Buna göre bir sıralamayla ne yapacak? Kendisini tamamlamış olacak. Şimdi burada tabii şöyle bir şey de düşünmemiz lazım. Neden Dadaistler mevcut kuralları çiğniyorlar ya da akıl ve mantığın dışına çıkmış oluyorlar? Burada da nedir? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda insanlar ölünce bir acı, bir güvensizlik ortamı ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Tabii insanlar bunu akıl ve mantık çerçevesinde açıklamaya çalışsalar da Dadaistler buna karşı çıkıyorlar. Bunun akıl ve mantığa göre açıklaması olmaz. Akıl ve mantığa göre açıklanan her şeyde nedir bizim kuralımız dışında biz bunlara nedir? Kuralsız bir çerçeve içerisinde yaklaşmak zorundayız anlayışıyla yaklaşırlar. Hemen toparlayalım maddeleri. Sanatta, edebiyatta her türlü anlayışa ne yaparlar? Karşı çıkarlar. Onlar için en önemli şey mevcut kurala karşı kuralsızlık anlayışını benimserler. Aklın bir değeri yoktur burada. Aklın değerinin olmadığında ne demiştik az önce? Birinci Dünya Savaşı yıllarında insanların ölmesi ve bu ölümün, bu savaşların mantık çerçevesi ve akıl çerçevesi içerisinde verilmesi onları tatmin etmemesinden kaynaklı bir şeyin doğruluğu ya da varlığı nedir? Onlar için inandırıcı değildir. Birey her şeyi kuşkuyla ne yapmak zorunda? Yaklaşmak zorunda. Sözcükler bilinen anlamlarının dışında nedir? Kullanılmalıdır. Rastgele de seçilebilir ve buna göre de nedir? Sıralanması gerekiyor. Akımın kuramcısı kim diyeceğiz arkadaşlar? Tristan Tzara. Akım 1922'de yerini neye bırakıyor? Sürrealizm akımına bırakıyor. Birinci Dünya Savaşı yıllarında ne yapıyor? Ortaya çıkan bir akım olarak ne yapmamız lazım? Bilmemiz gerekiyor. Geldik arkadaşlar akımın temsilcilerine. Yabancı temsilcilerinden kimden bahsetmiştik? Tristan Tzara demiştik arkadaşlar. Tristan Tzara'nın eserinin ismine de ne diyeceğiz? Yazdığı eser Dada Türküsü diye bir eseri ne yaptı? Yazdı. Aslında burada da Dadaizm'in özelliklerini ne yapıyor bize? Vermiş oluyor. İkinci sanatçımız ise Francis Picabia. Yine yerli temsilcilere geldiğimizde ise arkadaşlar bizde yerli bir temsilci yok aslında. Peki yerli bir temsilci yok ama bir edebi toplulukta ufak da olsa kendisini gösteriyor mu? Evet. Hangi topluluk diyeceğiz arkadaşlar? Garipçiler diyeceğiz. Şimdi garipçilere hemen kısaca değinecek olursak Biliyorsunuz ki 1940'lı yıllara rast gelen bir topluluk. Peki bu toplulukta biliyoruz ki neye dikkat ediyorlar? Mevcut geleneğe karşı çıkmaları söz konusu. Yani serbest şiir anlayışı, kafiyedir, ölçüdür, işte şiirdeki bir takım ahenk özelliklerini ne yapıyorlar? Terk etme anlayışıyla belki bu noktada bir benzerlik kurulabilir. Ama onun dışında tam bir temsilci söz konusu değil. Yabancı temsilcilerden kimi bilecekmişiz? Tristan Tzara, Dada Türküsü adlı eseriyle Francis Picabia ismine dikkat edeceğiz. Francis Picabia ismine dikkat edeceğiz. Yerli temsilcilerinden birisi yok. Garipçilerin kuralları şiirsel alanda, yani edebiyat alanındaki kuralları yıkmaları belki bu noktada bir benzerlik gösterir diyebiliriz. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, başka bir edebi akımda görüşmek üzere.